TOEFL I B T sınavı dünya genelindeki yetkili sınav merkezlerinde veya online haftada yaklaşık altı kez kadar yapılmaktadır. Bu da size bol sayıda seçenek sunar. Yine de randevular hızlı bir şekilde dolabileceğinden zamanlama oldukça önemlidir. Kayıt yaptırmadan önce TOEFL I B T Home Edition veya Paper Edition sınavlarından birini seçmeniz durumunda ekipman ve ortam gerekliliklerini okuduğunuzdan ve koşulları karşılayabileceğinizden emin olun. E T S, engelli veya sağlıkla ilgili özel gereksinimleri bulunan sınav katılımcılarına hizmet vermeyi taahhüt eder. Engelliler için kolaylıklar bölümünde gerekli bültenleri ve formları indirebilir ve mevcut kolaylıklar ile kayıt prosedürleri hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Şimdi kayıt yaptırma aşamasına gelelim. Sonuçları iki yıl boyunca geçerli olan sınava başvururken w w w nokta e t s nokta org slash toefl adresinden kendinize ait bir hesap oluşturarak online kayıt yaptırabilirsiniz. Hesabınızı oluştururken kullandığınız ismin kimliğinizde yazan isimle birebir uyuştuğundan emin olun. Kayıtlar sınav tarihinden yedi gün önce, geç kayıtlar ise sınav tarihinden üç gün önce kapanmaktadır. Bizim önerimiz kontenjanlar çabuk dolduğundan sınava gireceğiniz tarih için üç dört ay öncesinden kayıt yaptırmanızdır. Sınav formatını, size en yakın sınav merkezini ve sınav tarihini seçtikten sonra ödeme kısmına geçersiniz. TOEFL sınavı için belirlenen sınav ücreti yüz seksen beş dolardır. Dolar kuru üzerinden yapılan ödemelerin Türk lirası olarak karşılığı sürekli değiştiği için net bir ücret söylenmese de iki bin yirmi bir yılının TOEFL ücreti yaklaşık olarak bin beş yüz T L olduğunu söyleyebiliriz. Geç kayıt yaptırdığınız takdirde fazladan kırk dolar ödeme yapmanız gerekir. Ödemeleri kredi kartı, bankamatik kartı, elektronik çek ve kağıt çek ile gerçekleştirebilirsiniz. Kayıt olduktan sonraki aşamada ise çevrimiçi kaydınız tamamlandıktan sonra sınav tarihi, başlangıç saati ve sınav merkezi adresini içeren bir onay e-postası alırsınız. Bu bilgilere E T S hesabınız üzerinden de erişebilirsiniz. Kayıt bilgilerinizden hiçbirinin değişmediğinden emin olmak için sınavdan bir gün önce hesabınıza giriş yapmayı unutmayın.